Artık e, ders anlatmayacağım. Dolayısıyla bugün e, şey yapacağız. Final projesini vereceğim. Tamam mı? Şimdi önümüzde kalan zamanda e, sen bunu yapmaya çalış.
Tamam hocam.
Şimdi bak, senin bilgisayar e, art bölümdeki bilgisayar, sonra bizim evde var bir tane bilgisayar. Onlar Türkçe bilgisayarlar. Tamam mı? Türkçe Windows.
Evet hocam.
Ee, yani büyük ihtimalle oradaki bir Türkçe karakter, yani o yazılımın içerisindeki bir Türkçe karakterden dolayı o program sıkıntı yapıyor, çalışmıyor, tamam mı? Hani imkanın varsa şöyle mesela C e, diskini ikiye ayırabilirsin. Yani bunu bilen birisine yaptırabilirsin. E, bir partition yarat, tamam mı? Şey, e, sen mikrofon biraz gıcırtı yapıyor. Sadece konuşacağın zaman açarsan memnun olurum.
Ben kapatayım hocam.
Kayıt yapıyorum çünkü. E, bilgisayarın hard diskini hard diskinde küçük bir bölüm oluşturup bir partition e, oraya İngilizce Windows yüklersen e, program çalıştırabilirsin. Tamam mı? Ama tabii yine klasörlerde Türkçe isim kullanmaman lazım. Yani I gibi, Ç gibi onlar sıkıntı oluyor. Dolayısıyla eğer e, bu ileride de mesela programla çalışmak istiyorsan, tezini falan yapmak istiyorsan, yani büyük ihtimalle bir e, İngilizce Windows kurman lazım. Çünkü Türkçe'de çalışmıyor yani. Bunu söyleyeyim başlangıç olarak. Ee, eğer öyle bir imkanın olmazsa e, onu bilmiyorum. Bakayım buradaki bilgisayara ben yükletebilirsem, istersen gelip burada çalışabilirsin. Bizim e, şeydeki bilgisayara e, yani yükletebilirsen bir şekilde, hani onu da tam emin değilim ama e, ama iyi olur eğer sen kendini yapabilirsen. E, Dolayısıyla e, ileride çalışmak da istersen sana faydası olur. Bunu söyleyeyim. Tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi bu e, bugün final projesini ben tabii henüz bitiremedim. Bir e, çok eksik bir şey, yani birkaç parça eksik şey var. Ben onu tamamlayınca göndereceğim sana. Şimdi bu yine daha önce çalıştığımız şeyde e, Amerika'daki işte belli bir bölgede e, bir havza, e, şurada işte Salsipuedes Salsipuedes Nehri'ne ait bir havza üzerinde bir final uygulamasını yapacağız. Yalnız şöyle, bu defa artık e, yani on bir tane ders işledik. E, bu final projesindeki her şeyi daha önceki videoları izleyerek yapabilirsin. Ama buna rağmen yine yapamadığın bir şey olursa e, haber verirsin. Ben sana yardımcı olmaya çalışırım. Tamam mı? Şimdi e, bunun sayısal yükseklik modelini tabii bu e, orijinal problem.
Amerikan birim sisteminde, yani inç, fit vesaire falan. Ama ben bunlar böyle yapmanı istemedim. Bunları ben e, S I birim sistemine çevirdim. Metrik sisteme. Tamam mı? Yani sayısal yükseklik modeli olsun, diğer bütün parametrelerin hepsini metrik sisteme çevirdim. Ben sana bunların dosyalarını vereceğim. Bu sayısal yükseklik modeli, ondan sonra yağış verileri vesaire. Sadece bir tanesinde onu çeviremedim. Ee, daha doğrusu çevirmeye de gerek yok zaten. Ee, radar ölçümleri, yani grid yağış verileri inç olarak hala var elimizde. Dolayısıyla o dosyayı tanıttığın zaman oradaki birimi inç olarak seçeceksin. Sadece M R, M S grid e, yağışını verdiğin zaman ona inç olarak e, birim atayacağız. Ama başlangıçta yaptığım proje e, metrik sistemde olacak. Sadece orası böyle. Dolayısıyla bunu artık sen sıfırdan sıfırdan şu ana kadar öğrendiğimiz şeyleri kendin yapabileceksin veya yapmaya çalışacaksın en azından. Dolayısıyla şöyle e, bunlar işte arazi yapısı sana fikir vermesi için, hani bir- bağdaştırmak için, bu da uydu görüntüsü işte nasıl, neye benziyor vesaire, bunları incelersin. Şimdi burada adımlar var. E, tek tek neler yapman gerekiyor. Yani işte metrik sistemli final adlı yeni bir proje oluşturacaksın. E, February e, iki bin on yedi, yani Şubat iki bin on yedi adlı bir havza modeli oluşturacaksın. Artık Türkçelerini yazmadım. E, çünkü kaç derstir tekrarlıyorum. Bence artık aşağı yukarı bunların ne olduğunu bilmen lazım. E, dolayısıyla burada adım adım tek tek ne yapman gerektiğini söylüyor. E, işte proje yap, ondan sonra sayısal yükseklik modelini ver, sonra o havzayı e, ayrıntılandır, özelliklerini hesaplat. E, bunları adım adım kendin e, yapmaya çalışırsın. Burada şu ana kadar hazırlayabildiğim şeyler. E, bunlar işte örneğin Clark konsantrasyon süresini hesaplamak için şöyle bir formülümüz vardı. Dolayısıyla calculator'a girip bu formülü kopyala yapıştır yapıp ya da kendin yazarsan daha iyi olur. Ee, e, bunu oradan işte Clark e, dönüşüm metodunun konsantrasyon e, süresini ve depolama katsayısını e, hesaplatıyorsun. Daha önceki şeyleri de görmüştük zaten. E, alt havzaların parametre değerleri işte her bir hav- yani ha- bir tane havzamız var zaten. Onu e, şey yaptığında göreceksin. Başlangıç kayıt parametreleri, dönüşüm parametrelerini otomatik hesaplattık zaten. Taban akışı parametrelerini bu şekilde gireceksin. Ondan sonra da e, Bu projeyi e, şey daha doğrusu şöyle, bunlar tabii başlangıç değerleri. Örneğin sabit hız e, iki nokta elli dört milimetre bölü saat verdiğin zaman sabit infiltrasyon hızını e, ne olacak? O zaman çıkıştaki gözlenen hidrograf ile programın hesapladığı hidrograf birbiriyle çakışmayacak. Dolayısıyla bu final ödevi kapsamında bir de e, kalibrasyon yapacağız. Yani şuradaki bazı değerleri işte mesela pik debisi küçük, pik debiyi arttırmak için e, hesapladığımız hidrografın pik debisini arttırmak için neyi azaltman lazım? İşte yer altına sızan kısmı azaltman lazım örneğin. Dolayısıyla o verilerle oynayıp e, çıkıştaki hidrografı e, iyi bir şekilde tutturmaya çalışacaksın ve e, bu simülasyonun uygunluğunu değerlendirmek için de hatırlarsan sürekli derslerde işte istatistik parametreler var. Nash, Sutcliffe Efficiency, ondan sonra e, yüzde hatalar, taraflılık, ondan sonra standart sapmaların oranı vesaire, ondan sonra pik değerleri, yani gözlenen hidrografın pik değeri ile e, hesaplanan hidrografın pik değerleri ve pik zamanları birbirine uyuyor mu aşağı yukarı? Bu şekilde de e, kalibrasyon yapmaya çalışacağız. Tamam mı? E, bunu ben bitirdiğimde sana bir P D F olarak göndereceğim. E, artık e, eski şeyleri, dersleri takip ederek bunu yapmaya çalışacaksın. E, kafana takılan bir şey var mı, sormak istediğin bir şey?
Yok hocam, teşekkür ederim. A, hocam bu dediğiniz işte e, C'yi ikiye bölüp e, İngilizce Windows indirme olayını.
Evet, evet.
E, ben yarın geleceğim hocam. Siz okuldaki bilgisayarı uygulayacağım dediniz ya hocam.
Evet. Evet, evet.
Hocam onu benim bilgisayarımda deneyebilir misiniz rica etsem?
Ee, şöyle, onu şimdi bende şey yok. Bende İngilizce Windows yok.
Hı, tamam hocam o zaman.
Ee, İngilizce Windows bir şey yani birini bir yerden bulup ya ne bileyim yani. Hani ben şey, sizi şeye de yönlendirmek istemiyorum, yanlış anlamayın. Ee, şu, yani e, bir, e, bilmiyorum yani.
Anladım ben hocam.
A- tamam mı? Siz e, onu bir şekilde halledin kendiniz nasıl yapacaksanız. Tamam mı?
Tamam hocam.
Ben burada bizim şeyde bilgisayarcılardan rica edeceğim ve bu hemen e, yani yarına kadar olmaz zaten. Hani e, yani birkaç günü bulur yani E, biri onlardan rica edeceğim ama siz kendi bilgisayarınıza yaparsanız e, isterseniz bundan sonra da çalışabilirsiniz artık, siz bilirsiniz yani.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Tamam. Önemli değil. E, bu arada vize notunu da verdim. Tamam mı?
Evet hocam, teşekkür ederim.
Heh, gördüysen sistemde. Tamam.
Evet hocam.
Ee, dediğim gibi yani artık online ders yapmayacağım ama diyelim ki kafana takılan bir şey olursa, sormak istediğin bir şey olursa e, şey yapabilirsin yani e, haberleşiriz öyle, öyle diyeyim yani.
Hı hı. Evet.
Tamam.
Tamam hocam.
Tamam. Kendine iyi bak.
Tamam.
Başarılar dilerim.
Siz de hocam. Teşekkür ederim.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Hadi, hadi görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Böyle.